Yani o tabii bu bizi evlilik mantığına getirir yani açıkça baktığımızda. Yani kadınlar genellikle parayı bastırdım mı bir kısmı hepsini. Kimde para varsa o zaten onun evliyası oluyor.
İnşallah. İnşallah.
En takva olmuş oluyor.
İnşallah evet hocam.
<laughs> Ya ne buldun bunda diyorsun. Ya o diyor, dünyanın en iyi insanı o diyor. <laughs> Neye göre diyorsun? Ya namaz kılmıyor diyorsun. E kıldırırız biz diyor. <laughs> İman etmiyor diyorsun. O iman ettiririz diyor. <laughs> Yani hani bir şey buldum diyor. Yani bir tuğla var diyor. Ben evi yapacağım diyor. Ondan sonra kolay diyor. Ev nerede diyorsun? Yok diyor. Değil mi? Çok samimiyetsiz. Çok çirkin bir mantık.
İnşallah hocam. <laughs>
İnşallah.
Parayı buldum mu? Ben dindar kızlarda da görüyorum ben. Kapalı mesela güzel genç kızlar var. Çok çok güzel genç kızlar var. Kapalı. Onların kız arkadaşları oluyor, ev arkadaşları var. Onlar böyle prenses muamelesi yapıyor. Yani böyle her yerine sanki pırlantalar saçılıyor mübarek yani. Nihayet etten kemikten bir varlık. Erkeğinki dış bükeydir. Onunki iç bükey. Alelade bir varlıktır insan yani Allah katında yani etten kemikten zavallı bir varlıktır.
Evet hocam inşallah. Evet.
Ama diyor bu pırlanta bambaşka bir şey diyor. Şimdi bu aşırı güzel. Bu kimlere layık diyor, soruyor işte paşalara, doktorlara layık, artık başka da bulamadığı için. Halk arasında vardır ya. Benim kızım neler alır, netçe doktorlar, paşalar istedi de vermedik derler ya.
Evet inşallah.
O sorun o işte. Yani onun cinselliği aslında yani. O kıymetli gördükleri de odur.
Evet hocam.
Yani üreme özelliği. Onu putlaştırmış.
Evet.
Put haline getirmiş. Bunun layığı ya çok dehşet bir şey olması lazım diyor. Şimdi takva biri geliyor Müslüman. Mesela güzel ahlaklı. Yani olmaz diyor. Niye? Ya gönlüm şey yapmadı diyor. Yani. İçimden gelmiyor diyor. Ya diyor zibil gibi parası var Hazretin diyor. Geldi bak buna diyorsun diyor. Arabadan bir iniyor. Araba <laughs> dehşet falan böyle.
İnşallah.
Diyorlar darphane gibi para basıyor diyor. Öyle bir adam diyorlar. Ya ne kadar nurlu mübarek diyor. Elinden yüzünden nur akıyor ya diyor. <laughs> Ya yüzündeki nuru gördüm diyor.
İnşallah hocam. Evet hocam.
Yani kalbimde diyor görür görmez bir muhabbet oluştu diyor. Hayrettir diyor. Annesi babası da diyor ah evladım diyor ya diyor böyle. Sanki öz çocuğumuz gibi diyor. Sen 40 yıldan beri tanıyoruz mübarek ya diyor bana. Böyle bütün ailesi, eniştesi, dayısı falan mal bulmuş mağribi gibi böyle <laughs> yapışıyorlar.
Evet.
Yani rüyasında kız hemen akşama rüya görüyor onlar zaten.
Beyaz diyor, iki tane diyor kanatlı bir varlık diyor. Melek mi diyor, bilemiyorum diyor. Tam da anlayamadım diyor. Sen havada uçuyorsun diyor böyle onların kanadına. Getir diyor, getir bizim evin önüne geldin diyor. Tam diyor kucağına bırakmış mübarek. Böyle gördüm rüyamda diyor. Sen rüya tabir eder misin diyor, biliyor musun diyor. O da tabii kaz yani, ona inanıyor o avanak yani.
Evet hocam inşallah.
Ya ilk defa görüyorum ben böyle bir adam ya diyor yani. Dehşetsin sen diyor. Bambaşka bir şey var sende diyor yani böyle bir. Elektriğin, suyun falan bambaşka bir şey diyor böyle. Neyse eline hikmetse böyle. Sanki bina satın alıyor böyle. <laughs>
İnşallah.
Onu şişirdikçe o avanak da inanıyor yani paradan inanamıyor paraya yani. O paradan kaynaklı inanmak istemiyor onu.
Evet.
Hakikaten yeteneği olduğunu diyor. Herif öküz gibi bakıyor ya, şu bakışların mükemmelliğine bak ya diyor yani. <laughs> Hayır gördüm de duydum onu şimdi biliyorum ya. Mesela herif kaz gibi bakıyor, öküz gibi ben gördüm.
Evet, öyle hocam. Estağfurullah evet hocam. İnşallah.
Dürbün böyle bakıyor adam. <laughs> Ya bakışları diyor yaktı attı diyor yani. O yüzden diyor öğrenmek istiyorum diyor.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Ya İnanılmaz sahtekarlıklar dönüyor bu şeyde.
Evet hocam.
Ve Allah da ama tam dengi dengine getiriyor.
İnşallah.
Aile böyle leş görmüş, leş kargaları bekliyor. Var ya leş oluyor da kargalar beklerler başında. Hani bir çakallar makallar gitse de bir çöksek üstüne didiklesek diye. Herif nikahı bir basıyor adam. İmzayı bir atıyor. Ailece çullanıyorlar üstüne artık. Evler, arabalar, şuna şunu ver, bunu bunu ver falan. Artık yani talan ediyorlar yani. Maazallah eğer bir malını mülkünü kaybederse, iflas ederse <laughs> bir kere kayınbabanın kalbine bir kararma geliyor ne hikmetse. <laughs> Kaynana ya bir şey oldu bize diyor. Yani kafamızda bir nevrimiz döndü. Bize büyü yaptılar herhalde ya diyor. Ben bunu anladım diyor yani. <laughs> Bir nefret geldi diyor. İnanamıyorum diyor.
Evet.
Büyücü mü çağırsak acaba diyor. Bir toprağa estek bakalım belki büyü çıkar diyor.
İnşallah.
<laughs> Bir kurşun murşun döktürelim ya diyor.
İnşallah.
Bir anda içime bir nefret geldi diyor. Hemen boşanalım diyor yani. Öküz öldü, ortaklık ayrıldı yani demek istedikleri bu.
İnşallah. İnşallah.
Bakın en güzel mesela kapalı kızlarda da ben bunu görüyorum. Mesela en güzel kapalı kızlar en zengin adam arıyorlar.
Evet.
Takva aramıyorlar.
Evet hocam.
Bir kısmını hepsini tenzih ederim ben.
Evet.
Arkadaşlar etrafındaki onlar öyle şeyleri var, böyle davulcu, zurnacı takım var etrafında. Onlar da arıyorlar hep beraber.
Evet.
Yani normal mücahit dava adamı asla istemiyor.
Evet.
Yani çok tehlikeli bu ya diyor. Olur mu diyor, bundan evlenilir mi kardeşim diyor.
Evet.
Bir kere aile babası olmaz diyor bu adam diyor. Sürekli tebliğ yapıyor, İslam'ı yayıyor diyor. Zaten başı belada bunun. Çok tehlikeli diyor. Böyle olmaz diyor.
Evet.
Değil mi? Aile babası işine gücüne baksın adam ya diyor. Öyle bir şey olur mu diyor.
Evet hocam.
Çok güzel kızsın diyor. Bir de şu para.
Yani bu hani mezat oluyor ya böyle 100, 200, 300 satıyorum, satıyorum, sattım diyor, dank diye vuruyor adam. Öyle mezattan satılıyor.
Evet.
Sen kaç veriyorsun diyor. Sen şu kadar. En yüksek parayı kim verdi? Sen tamam bitti.
Evet.
Hüseyin Efendi tak tokmağı vuruyor. Hadi senin oldu. Hayırlı uğurlu olsun diyor. Sistem bu.
Evet hocam. İnşallah.
Bazı yerlerde. Ve utanmıyorlar da yani yüzlerinde böyle teneke çakılmış.
Evet.
Göz göre göre bunu Allah adına yaptıklarını, din adına yaptıklarını söylüyorlar. Bir kısım zevat.
Evet hocam.
Bilmiyorum, görüp duyuyordursun sen. Ben sen dürüstsün, samimisin. Senden bilgi alabiliriz. Gördün mü işte dediğim gibi vakalar? Duydun mu yahut?
Estağfurullah hocam, öyle evlilik muhabbetleri falan çok görmediğim için duymadım açıkçası.
O işlerden uzak duruyorum diyorsun.
Evet, açıkçası <laughs> hiç görmedim.
<laughs> Sen beni duydun mu hiç?
Dışarıda çok kişi var hocam öyle. İnşallah.
Değil mi?
Daire.
Kaynıyor.
İnşallah.
Kaynıyor hocam inşallah.
<laughs> Sistem onun üstüne dayalı zaten.
Evet inşallah.
Tabii. Ya ben, hayır, çevrem geniş olduğu için yani o kadar çok görüp duyuyorum ki yani. Mesela çok çok güzel genç kızlar oluyor böyle kapalı. Mesela bir evde kalıyor falan. Bir sürü onun böyle hampası oluyor. Bohçacısı ayrı, yağcısı ayrı, bilmem ne ayrı böyle etrafında şey var. Ona koca arayanlar, bilmem ne yapanlar.
<laughs> Evet hocam.
Haberler geliyor. Her yere cemaat haberler geliyor. Şimdi tam karar vereceklerken daha zengin biri daha çıkıyor. Yani böyle ucu ucuna ya diyor. Tam diyor Allah korudu diyor. Bak yanlış adama gidecektin ya diyor. <laughs> Tam diyor nasibin çıktı bak mübarek diyor.
<laughs> İnşallah. Evet inşallah hocam.
Bir de bununla kararsız Kasım gibi oluyorlar. Bir türlü karar da veremiyor. Çünkü sürekli para çıktığı için yüksek yani şey olmuyor. Ya diyor bunun hem arabası var hem evi var diyor. Bir de parası bunun daha fazla diyor. Acaba buna mı versek diyor. Ya diyor biraz daha düşünelim bir diyor. Bir bakalım diyor, karar veremiyoruz diyor. Bir de yedekte tutuyorlar zaten. Siz diyor biraz bekleyin. Bir tane daha talep var diyor. Sanki ev satıyor. Mesela öbür yedektekileri de bekliyorlar el ayak ovuşturarak. Bakalım diyor bize. <laughs> Ya nasip ne olacak acaba gibisinden.
İnşallah.
İnşallah.
Bunun ne kadar yaygın olduğunu herkes bilir bu anlattıklarımı.
Hocam tam dediğiniz gibi.
He?
Evet inşallah.
Maşallah tam dediğiniz gibi.
Değil mi?
Yani çocukken bile şahit oluyorduk. Benim çok aklımda şu an o kadar çok örnek var ki.
Değil mi?
Evet inşallah.
Evet.
İnşallah. Bu geçen günlerde gazetede bir resim vardı öyle.
Getir bak. Hı.
Tam dediğiniz gibi hocam. Bayağı güzel bir kadın. Yanında son derece çirkin ve yaşlı bir adam. Benim kocam çok yakışıklıdır diye böyle <laughs> resim basmışlar. <laughs> Tam dediğiniz gibi hocam inşallah.
Tabii. Ya kardeşim çünkü o asıl onlarda ölçü kendi yaşıtı olması. Davul bile dengi dengine diyor ya.
Evet.
Dengi dengi nasıl olacak biliyor musun? Davulun çomağı onda olacak. <laughs> Davul karşıda olacak yani ayrı bir şey o. <laughs> Onu tam anlayamıyorsunuz siz onu.
Evet inşallah. İnşallah. <laughs>
Şimdi aslında para olursa yaş sorunu yok aslında.
İnşallah hocam.
Hatta ileri yaş daha avantajlı oluyor. Ya diyor ben olgun severim diyor.
Evet.
<laughs> Olgun olmaz yani.
Evet hocam.
Ama işin doğrusu hakikaten öyle. Ruh yaşı esastır. Bu doğru. Yani Peygamberimizin evli hanımları hep genç evlenenler.
Evet.
Çünkü bedenin yaşı olur ama ruhun yaşı olmaz.
İnşallah.
Şimdi adamın bedenini mi evleniyorsun, ruhuyla mı evleniyorsun? Ruhuyla evleniyorsun.
İnşallah.
Ruhuyla sonsuza kadar olacağına göre yaşın önemi olmaz.
Evet hocam.
Doğru mu?
İnşallah.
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 Doğru, evet. Fakat bunların tekniğinde öyle değil. Şimdi eğer kendine baktıracaksa, baktırmayı düşünüyorsa, ailesine baktırmayı düşünüyorsa bir hasta bakıcı veya para basan veyahut işte yemek sağlayan birisini arıyorsa onun genç olmasını istiyor. Yani tarla sürdürecek, hani öküzde alırken nasıl genç olmasına dikkat edilir. Yani değil mi?
Evet hocam.
O kafayla bakıyor adam. Yani hepsini tenzih ederim. İyi niyette bakanlar o ayrı mesele. Ama adam ölmesi ihtimali varsa ve zenginse genç olmasını hiç istemiyorlar. <laughs> Ne kadar yaşlı olsa o kadar makbul. Ne kadar hastalıklı olsa o kadar makbul diyor. Hiç sorun değil diyor. Yani ben ruha bakarım arkadaş <laughs> diyor. Yani orada birden evliyalığı tutuyor. Daha önce reddeden adam orada evliyalığı tutuyor.
Evet.
Evleniyor hakikaten. 3 yıl sonra falan adam ölüyor hakikaten. <laughs> Yaşlı olduğu için, hastalıklı olduğu için.
İnşallah.
<laughs> Hemen miras işlemleri yapılıyor falan. Çıtır çıtır. Zaten ona göre ayarlı oluyor.
Şey.
Evliyken zaten ikinci koca yedekte bekliyor zaten. Hazır duruyor o. <laughs> Yani. Ana koca yani. Asıl koca dışarıda bekliyor yani.
Evet. Evet.
Tak düğmeye basıyor diyor ya öldü diyor. Hadi bakalım şimdi işlemi yapalım diyor. Orada da yine ölçüleri böyle.
Evet.
Ve bu korkunç sistem ve bu korkunç ölçü acımasızca toplumun içerisinde canavar gibi geziniyor.
Evet. İnşallah.
Ve birçok insan bunu örtbas edip anlamazlıktan gelerek bu sistemi işletiyor.
Evet hocam. İnşallah.
En nefret ettiği adamlarla iç içe onun pis ağzının kokusunu çekerek, pis bedenin kokusunu çekerek en rezil şartlarda onun kahrını çekmeye devam ediyor. Sırf parası için ve menfaat için. Nefret ettiği halde.
İnşallah hocam.
Ve birbirlerine seviyor taklidi yapıyorlar.
İnşallah.
Ona seviyor taklidi, ona. Hani böyle sırtlan yiyecek paketine böyle arkadan yaklaşır, böyle aniden kapar kaçar ya, o da mesela kadın yemek yapıyor, geliyor arkasından geliyor birden ona sevgi gösterirsen kadın iliklerine kadar tiksiniyor yani geliyor. O da çok etkilendiğini düşünüyor yani ne güzel hareket ettim falan diyor. Yani böyle bir nefret içinde yaşıyorlar.
Evet hocam.
Ve bu yaygın.
Evet.
Evet.
Kalben boşanmış fakat diliyle boşanamıyor. Çıkardan dolayı. Halbuki dürüst olmak lazım. Çünkü evlilik Allah aşkının yaşanması içindir.
İnşallah.
Allah'ın tecellisini görmek için evlenilir.
İnşallah hocam. Evet.
Değil mi?
Evet.
Bir adam bambaşka niyeti oluyor. Aslında bunun üstüne tabii bir kitap da yazılabilir. Yani çok kapsamlı bir konu ama
İnşallah hocam.
İşte bu yazdıklarımdan, anlattıklarımdan bir derleme olursa, bir şey yaparsa
İnşallah hocam.
İnşallah.
olabilir. Yani genişletebilir. Çünkü bu bölüm bölüm, detay detay çok genişletilebilecek bir şey.
Evet hocam.
Çünkü insanların bilinçaltı, münafık bilinçaltı açıklanmadı, münafıklar çok rahat hareket edebiliyorlar.
Evet.
Mesela karaktersiz insanlar da eğer bilinçaltı açıklanmazsa çok rahat hareket ediyor. Ama bilinçaltı açıklandıktan sonra çok utanıyorlar.
Evet.
Fakat münafığın yüzünde eşek tepişmiştir. Utanmaz münafık.
İnşallah hocam.
<laughs> Münafığın utanması olmaz.
İnşallah. İnşallah.
Yani kalbinde hastalık olanın utanması olur. O utanıyor hakikaten. Yine bir yol arar, devam eder de hasta olduğu için. Fakat münafık utanmaz.
Evet, inşallah hocam.
İnşallah.